Sevgili izleyenler, bir gecede o günlerce uğraşılan emeklerin nasıl heba olduğunu burada işte görüyorsunuz. Bir gecede yanmış, kavrulmuş, hiç daha bir kere daha ürün bile toplanmamış, tam ürün gelişiminde perişan olmuş. Şimdi bu ürün neden hastalandı, niye hastalanır, neden bir gecede bu hale gelir? Bu soruların yanıtını almaya çalışacağız. Tabii yanımızda Kumluca Tarım'ın Yönetim Kurulu Başkanı Ziraat Mühendisi Sayın Ahmet Dumanoğlu var. Efendim, e, anonsumuzda da duydunuz. Efendim, bu hastalık nasıl yayılır? Bir gecede nasıl bu hale gelir? Çünkü bu sıkıntı bu bölgede domates ürününde ve diğer bazı ürünlerde de görülüyor.
Şimdi bu bu hastalık domates mildiyösü diye geçer. Halk dilinde, yani bilimsel olarak. Halk dilinde derler ki gece yanıklığı.
Gece yanığı.
Ha, buna gece yanıklığı demesinin sebebi kısa zamanda bir anda arazinin tamamını kaplaması ve bu şekilde önce bu sulu bir yaprak gibi olur. Şurada herhangi bir yerinden başlar. Daha sonra bu bir anda yayılması, hızlı bir şekilde yayılması için işte gece yanığı diye de halk dilinde söylenebilir. Bunun da en büyük sebebi şudur. Dediğim gibi eğer nem yüksek ve nemin yanında sıcaklık da yüksek olursa, belirli yüksek dediğimiz şu, on beş yirmi derece arasında yüksek yüzde doksan doksan beş oranında nem, yüzde on beş yirmi arasında da sıcaklığı gördüğü an domateslerde eğer e, mildiyo mikrobu da tarlada veya herhangi bir bitkide bulaşıksa bunların çok hızlı bir şekilde bir gecede bütün tarlayı da sarması, yayılması mümkündür. Onun için üreticilerin yapması gereken en önemli konu herhangi bir yapraklarda, şu gördüğünüz domateslerde şöyle ufacık bir yaprak şöyle herhangi bir yerinde gördüğü anda eğer bunları sistemik olan mildiyo ilaçlarını bir veya iki tanesini karıştırıp da anında her tarafını güzelce ilaçlasalardı, aradan iki üç gün sonra bir daha ilaçlama yapsalardı bunların yüzde doksan dokuzunu kurtarmış olurdu. Bunlar hızlı yayılan fakat mücadelesi de olunabilen bir ürün değil, şeydir, hastalıktır. Bu kök çürüklüğü gibi, fuzaryum gibi, solgunluk gibi olan toprak mantarlı değildir. Ağırlıkla hava mantarlı, havadan kaynaklanan bir mildiyo türüdür.
Biliyorum, sıcaklık ve nem dediniz. Peki burada üreticimiz salma su, yani vahşi sulama tabir ettiğimiz salma su kullanıyor. Acaba bu nem oranı burada olumsuz etkilemiş olabilir mi?
Şimdi e, şimdi e, yıllar yıllarca şimdi yıllarca bu şekilde domates yetiştirilmiş ama artık günümüzde iklim şartları her gün değişebiliyor.
Yani onda bir hata var mıdır sulamada?
Bir gecede don, bir gecede yaz gelebiliyor. Dolayısıyla bitkilerin dışarıdaki bitkilerin hava şartlarına maruz kalması gün geçtikçe etkili bir şekilde oluyor. Dolayısıyla e, bu damlama sulama yapılsaydı bu ne olurdu? Havanın nemini bir nebze düşürmüş olurdu. Zaten yüksek olan neme biz de karık sulamayla da sularsak neme bir daha katkı sağlamış oluruz.
Katkı sağlar.
Hastalığı da bir nevi olsun artırmış oluruz. Dolayısıyla ben şunu diyorum, artık damlama sulamaya geçme zamanı geldi ülkemizin tamamında. Bunun iki sebepten geçmeliyiz. Bir, daha vahşi sulamayla topraklarımız çoraklaşıyor. Daha sonra telafisi mümkün olmayan bir çoraklaşmaya doğru gidiyoruz. İkincisi ise kıt olan su kaynaklarımızı artık bundan sonra az ve öz kullanmak zorundayız. Çünkü bugün gün geçtikçe azalan suyumuzu eğer biz idareli kullanmazsak belki bir gün içecek suyu da bulamayabiliriz.
Peki Ahmet Bey,
Onun için şarttır diyorum damlama sulamaya geçmek.
Peki Ahmet Bey, biraz önce söylediniz ya, üreticimizin şu ürünü kurtulur dediniz mücadelede. Peki şimdi bazen de biz görüyoruz, işte artık sırt pompası, taral neyse ilaçlarken komple yıkıyor ürünü. Bu doğru bir uygulama mıdır? Yani buraya nasıl yapsın şimdi ilacı dediğiniz önerileri yaptı, ilacı hazırladı, vuracak. Komple bir yıkasın, yani biz yani yıkansın mı, toprağa kadar aksın mı, yoksa böyle sadece püskürtsün geçsin mi?
Şimdi, şimdi şöyle diyeyim size.
O bölümü de anlatırsak.
İlaçların etkinliği atılan mikron çapıyla orantılıdır. Yani bir şeyi ne kadar ince atabilirsek hem ilaç miktarını minimum seviyeye düşürmüş oluruz. Aynı zamanda bu hem ekonomiyi sağlamış oluruz ve bitkiye de daha faydalı bir ilaç atmış oluruz. Onun için yıkamadan ziyade ince, ince toz şeklinde, yani böyle zerrecik miktarı ne kadar sisleme şeklinde atarsa daha etkin bir ilaçlama yapmış olur.
O sisleme gibi mi diye. Peki efendim, Ahmet Bey'i dinlediniz. Şu tarlanızda emeğiniz bu hale gelmiş. Öncelikle geçmiş olsun diyoruz. Ama e, az da olsa kurtulabilir ümidi var. Siz neler söyleyeceksiniz? Ne anladınız Sayın Mühendisimizin?
Vallahi şimdi benim ümidim bunu salma suyu yapıp peşinden ilaç atmayı düşünüyorum. Kurtarabilirsem böyle kurtarmayı düşünüyorum. Başka türlü kurtarma şansım yok.
Zaten bu saatten sonra damlama çekilmez herhalde.
Yok yok.
Bu saatten sonra damlama çekilmez.
Ya biz genel genel olarak yani
Evet.
İnan ki bu zamana kadar korkudan su salmıyordum buna.
damlamanın evet.
Göğeme gitmesin. Göğeme gittiği zaman bu sebze daha çabuk yanıyor.
Evet.
Evet.
Yani siz güveme dediğiniz halk dilinde şudur arkadaşlar.
Gençleşiyor.
Yani taze büyümesi, çok taze olan bitkilerin hava şartlarına karşı etkinliği daha hızlı olur, reaksiyon gösterir.
Evet, taze büyümesi.
Eğer bitki pişkinleşerek yani e, Fizyolojik yapısını tamamlayarak giderse hava şartlarına daha dayanıklı olur. Bu güvenme dediği de budur yani.
Evet. Bu inan ki bu hale bu zamana kadar yağmur suyuyla geldi. Daha bir damla su böyle hortumla veya kara salmış değilim.
Evet.
Yağmur suyuyla bu hale geldi ama çok güzeldi. Böyle gür geliyordu ve de korkuyordum yanacak diye. Yine de korktuğumuz başımıza geldi. Yandı. İlaçladık ama ilaçlasak da yine de gitti mahsulümüz.
Peki Ahmet Bey, böyle bir şeyin yaşanmaması için ne gibi önlemler alınmalı, neler yapılmalı? Yani bitkiyi güçlü kılmak adına işte topraktaki o mantarı işte şeyleri, hastalıkları yok etmek adına ilk önce ne yapsaydı da toprak hazırlığında bunları yaşamasaydı üreticimiz?
Şimdi sebze yetiştiriciliğinde biz her zaman şunu bekleriz. Hastalansın bitki, ondan sonra ilaçlayalım veya gübreyelim. Şimdi koruyucu, bizim e, ilaçların zaten hiçbir tanesinde şu demez, tedavi edici demez, koruyucu yazar.
Evet.
Bu da ne demektir? Hastalanmadan önce zaman zaman belirli aralıklarla, şimdi nedir? Domateste en fazla görülen nedir? İşte efendim e, mildiyödür, efendim fuzaryumdur, vertisiliumdur. Değişik mantar hastalıklar. Hastalıklar genelde dediğim gibi görülmeden ara ara atılması gereken bir şeydir. Bunu hele bilhassa bu havaların anormal değiştiği zamanlarda bunları zaman zaman atmak zorundadır. Fakat diğer bir de nedir? Böcekler dediğimiz insektisit grubu. Onlar ancak zararlar görüldüğü zaman ve belirli bir eşiği geçtikten sonra, yani bir tane beyaz sinek gördük ilaç atmak değil, orada beyaz sineğin yumurtasını ve larvasını ve e, erginlerini sayaraktan bizim bu ilaç atmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu, ona istinaden eğer gerekiyorsa ondan sonra atılır. Yani şurada şunu diyelim kısacası, domateslerde veya diğer sebzelerde koruyucu ilaçlarımızı ilk zamanlar belirli bir sürede, belirli periyotlarda atmada fayda var.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Değerli bilgilerinizi bizlerle, izleyicilerimizle paylaştınız. Evet sevgili izleyenler, zengin toprakların fakir bekçileri olmak istemiyorsak uzmanların söylediklerine lütfen kulak asalım. Onların dediklerini harfiyen uygulayalım.